İsrail'in tüm dünyanın gözü önünde işlediği soykırım cezasız mı kalacak? Uluslararası Adalet Mekanizması Gazze ile birlikte artık yok mu oluyor? Uluslararası Ceza Mahkemesi 21 Kasım 2024'te İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Yoav Galan hakkında Gazze'de işlenen savaş suçları nedeniyle tutuklama emri çıkardı. Avrupa ülkelerinin karara uyacağını açıklamasının ardından İsrailli siyasetçiler bu ülkelere seyahat etmekten çekinmeye başladı. Ancak ABD Başkanı Donald Trump'ın UCM'ye yaptırım öngören başkanlık kararnamesini imzalaması İsrailleri yeniden cesaretlendi. Kararnameye göre UCM yetkililerinin Amerikan vizesi almaları ve ABD ile finansal işlemler yapmaları bloke edilecek. Güney Afrika Cumhuriyeti 29 Aralık 2023'te İsrail'in Gazze'deki Filistinlilere yönelik eylemlerinin soykırım sözleşmesini ihlal ettiği gerekçesiyle Uluslararası Adalet Divanı'na dava açtı. Mahkeme 26 Ocak'ta İsrail'e 5 yükümlülük getirdi. Soykırım fiillerini önleme, ordusunu bu fiillerden men etme, soykırım çağrılarını cezalandırma, insani yardım sağlama ve delilleri koruma. Güney Afrika, Gazze'deki soykırıma ilişkin ekleriyle birlikte 750 sayfalık ana dilekçeyi ve 4000 sayfayı aşan destekleyici belge, bilgi ve dökümanı 28 Ekim 2024'te mahkemeye sundu. İsrail'in karşı görüşünü sunması için son tarihte 28 Temmuz 2025 olarak belirlendi. Davaya aralarında İrlanda, Filistin, İspanya, Türkiye'de dahil olmak üzere 11 ülke müdahillik bildiriminde bulundu. Güney Afrika'nın İsrail aleyhine açtığı dava hala devam ediyor. Mahkemenin bugüne kadarki içtihatı göz önünde bulundurulduğunda dava sürecinin 4-5 yıl sürebileceği değerlendiriliyor.